Yavaş yavaş tamam mı? Çok birdenbire bastırıp birdenbire çok alma.
Evet. Bir de ben yıldız sembolünü çok seviyorum.
Ne burcusun?
Ben mi akrep?
Sizin burcunuz ne?
Ben de severim. Ben yengeç.
Ben de yengeç.
Yengeç.
Ne zaman doğum günü?
13 Temmuz.
Temmuz.
Ha, Oo
Siz de?
Sizinki?
güzel. Allah uzun ömür versin. Temmuz 4.
Ay olsun.
Yahu.
Siz de mi 4 Temmuz'sunuz?
Hı hı.
Benim kardeşlerimle annemin doğ- doğum günü de 4 Temmuz'da.
Ciddi misin?
Evet. Dur.
Kardeş misiniz?
Evet.
Kardeşiz.
E, kardeşler e, en yakın
Ben
Kimle kim kardeş?
arkadaş.
Abla. Ben
Saçmalamayın.
Siz ikinizi kardeş zannettiniz değil mi?
Çok iyi. Siz hiç benzemiyorsunuz. Siz daha ağız hayatınız falan daha çok benziyor. Siz hiç benzemiyorsunuz. Güzel bir yer ama İzmit. Kocaeli çok güzel.
Yani.
Güzelsiniz siz değil mi şimdi üniversite olarak muhtemelen?
Hayır, biz İstanbulluyuz
İstanbul istiyoruz evet.
Eee çakallar. <laughs> İnşallah.
İnşallah. Ay çok güzel.
Olur silelim. Daha hoş gözüküyor.
Ama hayır o fiyonk çok küçük.
Elimizden sonra saklanca da.
O kötü duruyor. Benimki kocaman.
Gel.
Ne yapıyor?